Selam arkadaşlar, selam kızçeler. Ben köye geldim. Burada şirin mi şirin, güzel mi güzel bir inek var. Merhaba inek. İneğin adı ne?
Sarı kız.
Sarı kız. Sarı kız. Ay korkarım inekten. Dokunamıyorum bile. Papatyaların içinde. İnek. Ne kadar güzel maşallah. Ay ısırır mı acaba? Ay köy çok güzel arkadaşlar. Sarı sarı papatyalar. Beyaz beyaz papatyalar. Ay çok güzel. Vallahi ben köye yerleşmeyi çok istiyorum. İnek minek yapamam da. Tarla da <laughs> yapamam. Ama isterim burada yaşamak. Bu inek erkek mi kız mı?
İnek o.
İnek. İnek sen erkek misin kız mısın? Memeleri var mı?
Var.
Varsa inek o zaman. <laughs>
İnek olduğu tipinden belli ki onun zaten.
Çiş yapıyor. Aa,
Sen ona hakaret eder misin? O da çiş yapar sana.
ne çok çiş yapıyor.
Şu an senin üstüne işemek istiyorum demek.
<laughs> Aa eriğe bak, küçücük erik ağacı.
Sen şu çiçeğe baksana. Bu hiç böyle bir çiçek görmemiştim.
Aa, hayır görmemiştim. Ne kadar değişik.
Çok güzel.
Neymiş adı?
Adını bilmiyorum.
Bunlar ne? Domates mi?
Mürdüm eriği.
Arkadaşlar mürdüm eriği.
Bak
Oldu mu olmamış herhalde. Ama bu nasıl erik? İçi boş bunun. Bak koparsana şunu bak. Başka hayır içine. Bak başka bir şey o.
olgunlaşmamıştır daha.
Hayır bu erik değil, başka bir şey.
Ama olmamış ki daha. Çekirdekleri herhalde. Bu şeker hastalığına çok iyiymiş. O yüzden ekmişler bunu buraya.
Hayır bu erik ama o başka bir şeydi.
Evet.
Sarı sarı erik de bu biraz töllek olmuş. Cıvık. Fazla olgunlaşmış. Fındık ağacı.
Şeker hastasına iyiymiş.
Küçük küçük çiçekler.
Eve girdim, neyle karşılaştım?
İnek. Ay. İnek. Niye bu inekte bu kadar sinek var?
Açmadan koyabilirsin. Kalın olsun sadece.
Tamam sen geç bu tarafa. Oraya otur abi.
Ot yemiyor.
Ot önünde zaten, o susamış bence.
Susamış mı?
Evi nerede? Su vermiyorlar mı?
Bence susamış.
Suyu neyle vereceğiz?
Sahibi düşünsün.
Şey, bacağına, kafasını bacağına bağlamışlar.
Çünkü fındığı yer. Bağlamasılar.
Aa.
Başını yukarı kaldırmasın diye. Aslında eziyet hayvanlara bu da.
Şu an kayıtta mısınız? Beni çekiyor gide bir.
Evet. <laughs>
Bir şey olmaz.
Kırpma o çok kötü oldu.
Yo, gayet de güzel görünüyorsun. Hamarat hatun.
Esiyor burası çok güzel.
Ay teşekkürler. Sarı kızın memesinden.
Çocukların kemiği. <laughs> Danone reklamıydı değil mi?
Nereye?
Danone.
Sana ne? Sakın.
Danone.
İçi gelmiş şeyin.
Danone reklamı. İnek. Sarı kız.
Karşıya mı koyacağız?
Fındıklar sizin mi?
Yok, orası bizim değil.
Aldım bir tane. Almasam mıydım?
<laughs> Bilemem. Aa, adam haram etmez herhalde. Bir taneden bir şey olmaz.
Nasıl kıracağım?
İçi dolmamıştır ki onun, dolmuş mu?
Salı pazarındaki fındıklar dolu.
Salı pazarındakilerin hepsi dolu dolu.
Kocaman hem de.
Ha.
O yeşil yolunda var ya. Gücü yetti mi onun?
Yetti. Yetmeli.
Çiğnedim. Hiç olmadı.
Bak bunların içi çok dolmamış var ama.
Çiğnemedim.
Bak. Alıyor. Karnım çok tok. Yemeyeceğim o yüzden.
Çok yeme, diyare olur.
Diyarem olurum.
Hı hı.
Ay, arı geldi.
Deniz neden korkuyorsun?
Arı var arı.
Arı bir şey yapmaz.
Ya sokacak beni.
Arı bal alacağı kişiyi bilir yavrum.
Ne üstüme geliyor.
İnek sesini bile özlemişim.
Allah belanı.
Dün sana, geçen hafta başına sana hediye ettiğim kolyeden görüyorum.
<laughs> Evet.
Niye takmadın bugün?
Bilseydim takardım, kaybolmazdım yani beni bulurdun.
Kuş sesleri. Güzel güzel uyunur burada.
Kız sen ne yapıyorsun?
Şu kovada su kalmış, ziyan olmasın. Şuraya akıtayım.
İkinci saadet başladı.
Gel gel 2 dakika oturalım da.
Ay ne oluyor inek kardeş?
Oturacağım hayatım. İkinci saadet başladı, doğru diyor.
Evet, ikinci saadet başladı.
Vallahi doğru diyor.
Biz böyleyiz canım, beğenirsen.
Öyle mi?
Öyle. Çok fazla.
Deniz burada arı da olur, örümcek de olur. Niye? Arı değil daha doğrusu sinek, kocaman sinek gelmiş.
Denizin
Arı yok ki.
Arı arı.
çocuğun
Arıları yok etmiştik. Arılar hala var mı?
İyiyim, sen nasılsın?
Aslında yok etmiştik biz arıları.
nasıl yok ediyorsunuz?
Ya fındık ilacı attık ya gitmişlerdi.
Şu an uçuşan şeylerden de çok var.
Uçan şeyler. <laughs> O ne?
O ne?
Sinek böcek yani.
He.
Yeşillik var ya, olur onlar. Meyve de var çünkü.
İnekte çok sinek var. Neden var?
Ona ineğe çok sinek geliyor. Zaten ondan dolayı bize geliyor bak. Şu masanın üstünü silmek için eve çıktım çıktım indim ha. 5 dakika.
Ama yazık ya, ben çok üzülüyorum bunlara.
Ay korkuyor musun sen?
İlaç.
Evet.
Eve götüreyim mi seni?
Arıdan korkuyor.
Eve çıkartayım mı seni?
Of, sinek kovucu sıksalar zarar verir mi?
Sıksınlar.
Çok üzülüyorum. Taşıyamıyorlar ya.
Neyi taşıyamıyorlar?
Kaşıyamıyorlar ya.
<laughs>
Bence sıkmalılar. Doğru söylüyor Saadet. Hayvan yapıyorsan onu da düşüneceksin.
Baksana bacaklarında hep sinek.
Çünkü yazık bunlara.
Suratında da var. Gel.
Ya sen nereden geldin buraya ya? Çocuk da korkuyor.
Niye huysuz bu?
Aa, şey gibi sahibine çekmiş.
Su versek gider mi?
Sahibine çekmiş.
Şu tele de takılacak ya, korkuyorum. Yavrum ot öbür taraflarda da var.
O benim yanımda yemek istiyor belki.
Ama dikenli tel var ya. Kulaklarını sallayabilir misin onun gibi bak.
Nasıl salayım ya abla kulaklarımı?
Git bakayım.
Bence bir de yıkamıyorlar ya.
Git. Git.
Yıkasalar o kadar olmaz sinek.
Git bakayım. Git.
Her gün yıkamaları lazım. Duş aldırmaları lazım.
Buraya geçemez bir tane.
Arı geliyor arı.
Arı mı?
Evet, koluma geldi şimdi.
Sinek var genelde.
Bak hep o sinek dağıttı. Sineği o dağıttı.
Kuş sesleri
Evet.
Çık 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 çık. Ben sevda kuşuyum.
Sevdiğimi arayan.
Ben gidin artık buradan ya.
Deniz ne oluyor oğlum ya?
Ben korkuyorum ya böcekten.
Başka yere otur. Bak o balkonda otur.
Ya başka yer her yerde var, her yerde ya.
Balkonda otur.
Evde otursun.
Gel balkona otur gel.
Balkonda yok. Bak korkma benden diyor.
Gel balkonda sandalyede otur gel. Bak orada sandalye var.
Ateş yakarsak sinek gider.
Ha olabilir evet. Yivdin.
Şöyle bir 5 dakikalığına.
Yivdin yakalım yivdin.
Ben sıkabilir miyim?
Dur şöyle yapacağım.
<laughs> Ben sıkabilir miyim?
Kime sıkacaksın?
Sana.
Yok.
Bir saniye.
Yivdin yakalım mı?
He he şimdi.
Hemen kaçıyor bak.
Kız öyle yapma. Dur bak şimdi bak.
Havaya sıkacak o.
Bize gelmesin diye.
Bana da gelmesin.
Hı, tamam.
Masaya.
Kokusuz.
Masaya yesinler bu sefer.
Sinek gelmezse.
Gitti vallahi.
Sen sinek misin?
Hı hı.
Canım ne işin var burada? Git işte git git.
Oturacak mısın sandalyeye? Oturmayacak mısın?
Kocaman at sineği.
Üstüne bineceğim mi? Atın.
Ne yapacağım mı?
At sineğinin üstüne bineceğim mi?
Biraz da fındık tarlasına girelim.
Yat sen dedim ya.
Haber çıkmayınca dedik hani gitmeyelim falan.
Yılanlar yok ama biraz da fındık toplayalım. Bakın arkadaşlar. Fındık toplamayı bilmeyen kızçeler.
Şey ya. Şimdi ev o ya o
Bu görmüş olduğunuz fındık ağacı. Burası uçsuz bucaksız fındık tarlası. Bu fındık nasıl toplanacak diye sorarsanız. Ağustos'un 20'sinde bu dallar sirkeleniyor. Sirkeleniyor. Fındıklar yere düşüyor. Yerden toplarsın. Ama bu ayın sonunda başlayacak olanlar ise bunu böyle tek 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 koparmayayım ben.
sonra kaplumbağa gibi yatağımız.
Çünkü daha tam olmamış. Bunlar olmuş herhalde. Tek tek topluyor, sepetine atıyor. Fındık toplaması çok zor. Aşırı derecede sıcak var. Ay beynim haşlandı. Her taraf ot temizlenmemiş. Tarlanın içi. Bu fındığın cinsi de başkaymış. Yağlı fındık.
Bilmiyorum. Belki annem de düşünüyorum. Ama bilmiyorum.
Görmüş olduğunuz üzere.
Ev ne durumda?
Görüyor musunuz beni? Bak dallar küçücük. Bu dallar küçük ama bizim fındık ağaçları çok büyük, çok kalın.
Zorlanmasın.
Bunlar minicik, ufacık. Bu da kurumuş benim gibi.
Ama en kötü ben şöyle düşündüm.
Ama çok güzel fındık var. Kız Saadet.
Dedim yatağında annem yatar diye düşünmüştüm.
Gel fındık toplayalım.
Yani iki kişi sığışır diye düşünmüştüm.
Bu ne ya? İnsanın gözüne giriyor.
Ama bilmiyorum, annem gelmek isterse.
Nasıl terledim. Ay çok güzel görünüşe bakın kızlar ya.
Şimdi bazı süslü hanımlar da bundan başına taç yapar.
Konuşuruz, haberleşiriz olur mu eve gidince?
Fındık tacı. Ay.
He. <laughs>
Gene telefonda konuşuyor bu.
Diyorsun. Tamam, onun yeri hazır, o zaman biz düşünelim değil mi? Şeye gidiyor musunuz? Denize gittiniz mi? Yakın mı?
Sen gene neyin planlarını yapıyorsun?
Deniz kertenkele görmüş.
Deniz, o ne hal oğlum, gel.
Yani böcek vardı ya. Evde de kertenkele vardı.
Evde kertenkele mi vardı evde?
Evet.
Gözde ile Duygu aradı da.
Çok sıcak.
Ne zaman geliyorsunuz diyor.
Ne zaman gideceğiz ya? Gidelim hadi ya.
Şey, ayın 19'unda annemin randevusu var ya. Randevu direkt oradan mı gitsek diye düşünüyorum.
Evet öyle yapalım.
Eve gidince konuşuruz. Bugün Mustafa da teklif etti. Anam teklif üstüne teklif.
Hangi Mustafa?
Teyze Mustafa'sı seni Samsun'a götürün diyecektim dedi.
Ne zaman konuş? Anam sabahın köründe kalkıp telefon görüşmeleri yapıyorsun.
Kız yok, aşağı indiğimde açık mı?
Aşağı ne zaman indin? Evet.
Mustafa mesaj yazdı. Canını sıkılırsa görüşelim diye. Ben de şey dedim. Gidince görüşürüz dedim. Haberleşiriz. Bugün dedim başka programımız var. Öyle yani.
Allah Allah. Gel topla.
Çok yormayalım. Fındık böyle toplanıyor.
Çek.
Buradan çekiliyor ama sahibi şimdi yanmış ya fındıklar.
Yanlış mı?
Evet.
Sıcaktan.
Yağmurdan.
Sıcaktan ben bile yanıyorum. Fındık yansa ne olur? Of. Komple göstereyim şu fındık tarlasını. Ne kadar büyük. Bu dallar diğerlerinden daha şey geniş.
Ama bunlar çok genç dallar olduğu için burada toplamak şeydir. Yormaz. İnce çünkü dallar.
Evet arkadaşlar. Uçsuz bucaksız fındık tarlası. Hava çok sıcak. Güneş tam tepede. Telefonu tripod'dan aldım. Telefon ikiye ayrılacak. O derecede bir sıcak.
Ben gidiyorum, çok sıcak, dayanamıyorum.
Güle güle. Deniz, tripodu götürür müsün? Şöyle göstereyim. İşte bu gördüğünüz fındıklar hepsi toplanıyor. Ama önce bahçenin temizlenmesi gerekiyor herhalde. Şu otlar falan. Ne diyorlar bunlara? Bir şey diyorlardı, unuttum ben. Bunlar kesiliyor, otlar temizleniyor. Ay ne güzel de ot kokuyor. Değişik bir ot. Mantar var mıdır acaba burada? Hadi kızlar mantar arayalım. Bunlar neymiş böyle?
Geçen seneden içilen <laughs> sigara paketleri duruyor. Çok aşağıya inmeyeyim, bir de bunun çıkması var. Yokuş yukarı. Öyle yani kızlar. Fındık toplanılıyor. Burada yemek yeniliyor. Isırganlar. Vallahi toplarım diyorum ama ben fındık toplayamam. İmkanı yok. Çünkü çok zor fındık toplamak. Kışın olsa kışın toplanır ama sıcak beni zaten mahvediyor. Tansiyonumu mu düşürüyor, tansiyonumu mu çıkarıyor onu bilmiyorum. Şimdi fındığa başladıkları zaman arkadaşlar tam bir ay bir telaş. Fındık telaşı, patos telaşı, fındık kurutma telaşı, fındık satma telaşı, fındık fiyatlarının <laughs> telaşı hiç bitmez. Ayakkabılarım çok kötü oldu. <laughs> Beyaz ayakkabılarım kirlendi. Ay. Allah'ım şu denize bak ya. Arkadaşlar denizi görüyor musunuz? Sinekten korkuyor, böcekten korkuyor. Tişörtünü çekmiş kafasına. Dedik eve gir. Evde de kertenkele görmüş, camın <laughs> kenarında korkmuş. <laughs> İnek azdı. Yap bakayım bir daha.
Ünlü.
Kim bağırıyor öyle?
<laughs> İnekler. O su içiliyor mu?
Evden getireceğim. Bu içilmiyor. İçiliyor da şey şimdi durgun suya gerek yok. Evde var su.
Burası çok güzel.
Allah'ım ya Rabbim, Deniz hu çeker gibi.
Şu kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
Tişörtünü indirir misin Deniz?
Cin çık cin çık.
Daha yok gitti.
Ne bitti?
Arı.
Hadi cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
<laughs> Abla iyi misin?
<laughs> Çıkarıyoruz işte. Böyle
Deniz çek ayağını.
Çok güzel esti şu anda.
Allah bir şey yok. Ağzıma sıkar mısın?
Oradan beri gelince bana da geldi.
Beni zehirle. Beni zehirle.
Zehirleyeceğim seni ama ha.
Beni öldür. <laughs> Bab, bab. Çok kötüymüş tadı.
Ağzıma geldi.
Çok.
Seni koruyorum Deniz.
Kulağıma da geldi.
Kulağın.
Tamam sinek gelmez sana işte şimdi. Hiç ne arı ne sinek hiçbir şey.
Dur Deniz. Tişörtünü de sıkın gelmesin.
Tadı güzelmiş.
<laughs>
Ha. Bak seni korudum gördün mü Deniz? Eve gidince çıkartırsın.
Biraz da evin içini gezelim arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Burada bir soba. Burada bir yatak odası. Bahçeye bakan bir pencere. Çok güzel. Burada da bir oda. Ev büyük genişmiş.
Evet.
Burada ne var? Lavabo. Tuvalet, banyo. Aa, burada da bir oda var. Aa, divan. Çok güzel. Deniz, sen divan biliyor musun?
Yok.
Bak bu divan. Ay ne kadar güzel.
Eski filmlerde vardı.
Değil mi?
Böyle.
Bunlar neymiş acaba? Nane. Kuru nane. Yaş nane, kuru nane. Benimle uğraşanın sonu kerhane. Oh çok rahat arkadaşlar. Divan muhteşem. Vallahi evlere bile divan yaptırmak lazım. Karşıda da televizyon olacak. Oh bak ayaklarını uzata uzata. İsterseniz oturun, isterseniz şöyle. Ay yatarken de güzel. Yorulmuştum zaten, iyi oldu. Süper. Uyuyabilirim her an. Divan gayet güzelmiş. Hemen sipariş vermek lazım. Ay çok güzel. Ben çok severim köy evlerini. Divanı çok severim. Vallahi güzel. Kıskanan haset kuduruk, kıskançlar haset kuduruklarda çatlasınlar. Hemen arkadaşlar, hemen ne oldu? Hemen lafını etmişler ya aldığım paranın. Hemen beddua etmişler. Allah yedirmesin diye. Yedim bile yedim, bitti bitti. İşte boğazımda kalmadı. Çünkü benim emeğim var orada. Benim kaç aylık emeğim vardı. Niye haram oluyormuş? Yani senin paranı mı çaldım? Senin emeğini mi çaldım? Bana haram ediyorsun. Hiç de haram olmadı. Allah yedirmesin. Vallahi çok da güzel yedim yani. Süper. Ay öyle. Kızlar, kızçeler. Videolarımı izleyin. Bak like'larınızı bekliyorum. Rica ediyorum sizden. Öyle yani kızlar, mutluyum, huzurluyum. Allah da biliyor içimde şu kadarcık bir şeylik yok. Keyifliyim. Her günüm her günümden deli dolu geçiyor. Süper ya. Akşam orada, sabah burada, öğlen başka bir yerde, gece başka bir yerde. Çok güzel geçiyor. Yani ben bu kadar güzel geçeceğini aslında tahmin etmiyordum. Her sene sıkılıyordum. Bu sene hiç ama hiç sıkılmadım. Mutfakta mısın?
Evet.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin. Salata yapıyorum.
Aa, bu ne?
Makarna.
Ay ellerine sağlık.
Burada da bunu kızartmaya çalışıyorum.
Oo, ellerine sağlık. Harikasın.
İnşallah afiyet olacak.
Çok güzelmiş evin. Çok şirin.
Teşekkür ederiz.
O divana bayıldım zaten. O divan harika ya.
Burası annemin babamın evi. Aynı olduğu gibi duruyor.
Ya.
Evet. Biz sadece böyle geliyoruz, bakıyoruz, temizliyoruz.
Aa, bunlar da ne güzel. Bu şey değil mi?
Evet, burada eskiden ateş yanıyor, ısınıyorlardı.
Şömine.
Biz bu şekilde kullanıyoruz.
Aa, çok güzel. Anneannemin evinde de vardı bundan. Ateş yakıyordu.
Evet, ateş yakıyorlardı.
Yani şey her şey orada pişiyordu yemek.
Bir de evet yemek, bir de yufka açılırdı.
Aa. <laughs> Terek.
Tereyimiz de annemden babamdan kalma. Orijinali bozmadık.
Çok güzel.
Sadece bu alt kısmını yaptırdık.
Ama ayrı bir hava katmış. Bak altlar normal dolap.
Evet. Evet.
Üstü terek.
Evet. Orijinalini bozmadık hatıra olarak kalsın diye.
Çok da güzel.
Boyayacağız. Örtüler koyuluyor. Şu an yapamadık.
Evet.
Biraz karışık ama kusura bakmayın.
Yok karışık değil. Çok güzel.
Durulmayan ev. Yani yazdan yaza açılan bir ev burası. Daima durulan bir ev değil.
Yani köy evi gibi, çiftlik evi gibi, fındık evi gibi.
Evet.
Çok güzel ama.
Evet. Yani sürekli durulmuyor.
Harika.
Senede bir ay, Ağustos ayında bir ay duruluyor, 2 ay duruluyor.
Çok güzel. Çok beğendim. Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz hayatım. Ama
Oh oh nefis. Ellerine sağlık.
açık havada yeriz dedik.
Çok güzel.
Bu şekilde. Yiyenlere şifa olsun.
Amin. Bu Saadet ne yapıyor acaba?
Sade telefonla mı konuşuyordu?
<laughs> Bir bakayım ben şimdi. Yok telefonda konuşmuyordu.
Tamam bak sen niye gelemediğimi söylersin ona.
<laughs> Yemeğimizi burada yiyeceğiz arkadaşlar. Ay. Süper harika bir yer vallahi. Deniz gösterme bana onu. Ne o ya? E niye gösteriyorsun? Nereden çıktı o? Of. Arkadaşlar Deniz ne yapmış ya? Al çek orayı, ben çekemem. Arkadaşlar görsün. Oy, götür onları.
Çok kötüsün Deniz var ya.
Çıktı da ben ne yapayım?
Götür onları lütfen.
Nasıl götüreceğim ben?
Toprağı niye kazıyorsun ki sen?
Kazmadım ki, kendisi çıktı.
Bu sıcakta niye çıkmış onlar? Yolunu mu şaşırmış ya?
Kütüğün altına, kütüğün altından çıkmış.
Arkadaşlar ben çok tiksiniyorum.
Daha diyor.
Kurt, solucan, tırtıl. Diyorum ya size yılandan tiksinmem, yılandan korkmam. Bunları görünce yemin ediyorum bana bir şey oluyor ya. Hah, otur oraya. Güzel oğlum benim, otur.
Çaydanlık. Bu çaydanlıkların çayı da çok güzel oluyor. Bak bunlar hiç akıtmıyor Sevda. Uzun ya.
Evet. Ellerine sağlık.
Çok uğraştı gerçekten.
Şimdi bütün şey, arılar bize gelecek şimdi.
Çay da ne güzel demlenmiş.
Evet.
Deniz,
Şu sese bak.
Fanta içmek istersen iç. Yeni bunlar. Buradan yine ayrıldı.
Hamarat Hatun, hamarat.
Hangisi? Şundan mı koyayım onu? Şundan koyayım.
Deniz senin yanına mı gelsin? Nereye gelsin?
Nereye istiyorsa gelsin.
Denizler
Deniz o tarafa geçsin, ben bu tarafa geçeyim. Kalkacağım ya sürekli.
niye?
Evet arkadaşlar, bizlere afiyet olsun.
Niye sürekli kalkacağım da?
Bir şey almam gerekir belki diyorum hani.
Sizleri öpüyorum.
Yok bir şey almam.
Hoşça kalın.
Çayı buradan ben dökerim.
Asiyle kalın.
O zaman gel Deniz.
Ne yapıyor bu ya?
Bak sana ne
Efendim.
dişlerini düşürmüşsün.
Ay bak Allah'ım ya Rabbim. Nerede buldun onu? Kız git. Manyak.
Deniz istiyor musun?
Nerede buldun onu?
Diş.
Dişi olmayanlara ver onu.
Diş.
Kız at, mikrop kapacaksın.
Fosil.
Kız. Yemin ediyorum manyak.
Arkadaşlar bu bir sanırım köpeğin dişleri olsa gerek.
Kız gitsene.
Bu laf eden insanlar var ya, bu dişlerle onları parçalamak lazım biliyor musun?
<laughs>
Bu dişlerin arasında lime lime kıyma yapmak lazım onları.
Ey Allah'ım.
Önce bir fırçalayalım ama.
Ya.
Senin fırçanı kullanabilir miyiz?
<laughs> Kullan kullan.
Tamam, arayüz fırçası da lazım buna.
Ah, tamam. <laughs> Peçeteyi sana o yüzden mi aldın eline?
Evet. Çok
İnanmıyorum. Nereden buldun onu?
Sıdıka. Ayrılamıyorum kendisinden.
Kız.
Bak şimdi buradan başka bir şey getireceğim.
<laughs> Getirme. Kız o ne?
Azı dişi. Diş baksana. Vallahi azı dişleri.